Herkese selam, Bannerlord serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Odok'ta harika bir savaş atlattık. Bizimkilerle beraber ilk lordumuzu çektik. Burada bir ordu daha toplanıyor. Adamlar akıllanmak bilmiyor. Maalesef. Onları da halledeceğiz. Bunlarda niye asker bitmiyor abi? Adamların 3000 kişilik askerlerini yok ettim şu ana kadar. Yok. Olmuyor. Güzel askerler topladık buralardan. Hepsini tamamladık. Güzel oldu. Hepsini tamamlayamamışız. Şu an 281 kişilik bir grup büyüklüğümüz var. Oğlum azıcık da asker bırakın lan şuraya. Hep alıyorsunuz anasını satayım. Tam araya geldik. Kaç? 282 tamamdır. Atımız eksik, birazcık at almamız lazım. Şöyle gidelim. Acemiyi bırakalım azıcık abi şuralara. Burayı değil hatta. Şu odaki acemileri bırakalım, piyadeleri vesaire. Tutsaklardan asker çekelim. Şimdi buraya azıcık asker verelim, para. Niye ekleyemiyoruz lan daha fazla? Neyse. Kaleye git, garnizonu yönet. Şunları salmayalım, şunları sal. Sizler gidin. Tamamdır. Şimdi şunları alalım. Bizim kuzeyli kesik falan nereye gitti lan? Daha demin hani geliyordunuz bana. Bunlar da alçak çıktı ya.
Paramız mı yok? Ne demek para yok? Oğlum 60k dinarımız vardı ya burada. Bunlar nereye gitti? Allah Allah. Bunu satalım. Başka bir şeyimiz. Bundan verelim size azıcık. Tamamdır. 38k dinarımız oldu. Esur bir ordu toplamış. Biz de katılalım Esur'a o zaman. 800 kişi olalım. Bunlar geliyor ama. Bakıyorum. Bize de alacaklar mı? Bir tane trebuchet inşa edelim. Hadi oğlum, senin can puanın yüksek, halledersin. Tamam, bir tanesi gitti. Diğerini de hallet. Aleya'yı veremem maalesef size. Alea benim. Tamam. Şimdi bunları kaldıralım. Bunu iptal et. Başka bir şeyleri kalmadı zaten. Böyle atlı okçuları basalım. Ve bir saldırıya önderlik edelim.
Burn!
Haydi aslanlar. Sakin olun dayılar. Tamam. En iyi sizsiniz. Tamam. Sakin. Biraz daha sakin.
Ben devam edelim. Aferin oğlum size. Sen de gel bakayım. Sen de yat aşağı. Sen ne yapıyorsun orada? Sen de yat aşağı. Sen de oradan sıkıp durma. Sen de yat. Bakıyorum. Şuradan sıkan birisi var. Sen de yat aşağıya. Ondan sonracığıma sen de yat. Var mı başka ölmek isteyen? Şurada bir iki kişi gördüm ölmek isteyen. Sen de öl. Sen de öl. Bir sol tarafa gelmiş bir kişi var. Sen de mi ölmek istiyorsun? Öl sen de. Soldan sıkan biri vardı sanki. Sen ta oradan nasıl sıkıyorsun bize bu oğlum be? Ay. Yalnız canımız baya gitmiş bizim. Şöyle birazcık bu taraflara gelelim. Buradaki okçuları da halledelim. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Yediğim oklardan kaynaklı. Burada bir kişi gördüm. Ay, bana mı sıkıyorsun lan sen? Ben sana sıkamıyorum ama. Ya oğlum. Allah Allah Allah. Kız. Köylülerden, çapulculardan 28 hasar yiyoruz. Koskocaman lorduz ya. Bunu da halledelim güzel. Sen de git. Orada kimse yokmuş. Hadi artık oğlum getirin şunları be. Ya yandan yer misin? Yemedi. Şuraya bak arkadaş. Kaç tane ok yedik lan biz böyle? Bizimkiler ne fırlatıyor lan öyle? Bak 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 nasıl sıkıyorlar bak. Aslanlarım benim be. Adamların kalkanlarını kırıyorlar adamlar. Oklarla kalkan kırıyorlar.
Biz yavaştan dalalım. Zaten fazla kişi kalmadı orada şu an. Sıkmayın oğlum. Bak arkada bir sürü insan var. Gidin. Yanınıza yürü. Sen ne yapıyorsun? Bana ok mu sıkacaksın sen? Böyle ok aldık azıcık. Adamlar bizi bayılttı. Neyse. İkiler zaten almış içeriye sızmışlar bile. Bakıyorum. 4 zayiat. Güzel. Hatta 2 ölü 4 yaralı. 2 zayiatımız var. Güzel. İyi savaştı. Elinize sağlık. Şurada bug'a mı girdiler? Bug'a girdiler galiba. Böyle askerleri savaşı sonlandır diyelim. Böyle asker gönder diyelim. Burayı alalım direkt. Uğraşmadan. Tamam. Buraya bir merhamet gösterelim biz. Güçlü ve zeki. Burada bir süre bekleyelim biz. Bunlar bize dalacak. Esur. Orduya katılalım Esur'um. Zaman biraz geçsin. Şöyle şunları alıp buraya bırakabiliriz aslında. Buraya garnizon bırakalım azıcık. Biz de. Tamam, buradan çıkalım. Şimdiki diplomasi 840 haraç alarak bunlarla barış yapabiliriz. Bence nasıl olur?
Bence iyi olur. Tamam. Şimdiki biz Kuzeyitlere savaş açsak acaba nasıl olur? O da güzel olabilir. Ama bizimkilerin birazcık desteklemesi lazım beni. Birazcık askeri olarak da kendimize gelelim. Ondan sonra savaş ilanımızı veririz. Altın olarak biraz daha kendimizi toparlamamız lazım. Esural senin olsun kanka. Birazcık at ticareti de yapmam lazım. Bineklerden de lazım. Bir seviye binekler. Tamamdır. Şimdi şu Akkalat'a bakalım sorunu neymiş? Tüccar kervanına eşlik et. Bahis dolandırıcılığı. Şununla bir konuşalım. Yok abi. Bunlar niye başarısız olma şeyi var ya? Neyse şurada bir kervan oluşturalım biz. Sürgün. Bakıyorum bizim şu sürgün müydü? Ticaret için aldığımız. Aynen. Bakıyorum hemen. Bartlos yaz. Lan. Şuna bir biz kervan oluşturtalım abi. Birazcık para gelirimiz olsun bizim de. Bizim yiyecek hiçbir şeyimiz kalmamış. Azıcık şunlardan alalım. Tamam. Şimdi. Kismil, senin var mı bir şikayetin dostum? Sürüyü Razi'ye götür, bizimkilere yaptırabiliriz. Tamamdır. Bizimkiler halledip gelsinler. O ara şuradaki sığınağı falan temizleyelim biz.
Bartlos seviye atladı. Vekil. Değiştirsek acaba nasıl olur? Şunu seçsek. Ve onu seçmemiz daha mantıklı. Biraz zekaya basalım. Hekimliğe de birazcık basalım. Biniciliğe de basabilirdik ama. Şurayı bir temizleyelim. Burayı kesiyorum direkt. Sizi sıkmamak için. Burayı da hallettik. Şu elebaşlarıyla bir düello atalım. Canımız biraz az ama hallederiz yine okla.
You've got quite.
<laughs> Ah! Şaka mısın sen ya? Ok attığımız yere bak. Kafayı yiyeceğim ha. Askerleri basalım bari ya. Kirazı yağmalamışlar. Bizim şu hızlı dinin nerede? Neredesin lan sen it? Erzenur Kalesi'nde misin? Buraya gel. Sen gel bakalım. Benle. Senle bir kervan daha oluşturalım. Seni boş yere almadık biz sonuç olarak. Birazcık askere ihtiyacımız var ama paraya. Askere değil. Burayı bir tekrar temizlemeye çalışalım biz. Adam kafamıza kafamıza vurdu lan. Burayı yine kesiyorum. Halledip direkt başlatıyorum ben. Burayı hallettik. Hemen Karakalata görev yapıyorduk zaten. Şuradaki sığınakları da temizlemek istiyorum. Ama birazcık at satın alsak iyi olacak. Ticaret diyelim bakalım. 3 tane bundan var. Tamam.
Kısm ile gidelim bakalım. Böyle bize katılmak isteyen bunları alıp şuraya atacağız. Şimdi ne yapacaktık? Garnizonu yönet diyelim. Şunları buraya atalım. Ve gidin. Tamamdır. Hadi seni de alalım. Seni de buraya bırakalım. Şimdi şöyle atlı askerleri de toplayalım. Şuradaki sığınakları halledip ben tekrar buraları kesiyorum ve geliyorum. Ve burayı da yani ikinci sığınağı da hallettik. İki tane sığınak vardı orada.
You've got.
Yine hallettim. Öyle halledelim bunu. Ben tutsakları alalım. Tamam. Şimdi Bozkır haydutlarını yakalayamıyor muyuz biz? Bunları yakalayamayacağız galiba. Ben at bakalım. Tamam. Şuraya doğru gidelim mi? Sonraki seviyede bizim bayağı varmış ya. 1382. Kervan. Ham bölgesine gidelim. Şu fidyesi alınacakları seçelim. Şunlar gitsin abi direkt. Tamamdır. Şimdi ticarete girip şu işimize yaramayanları, atları verelim. Şunları ver, şunları da ver, şunları da ver. Yünü de ver. Bizim bu şey işlemiyor mu hala?
Abi buradan niye bizim şeyimiz işlemiyor? Atölyemiz. Soruyorum neden? Refahımız çok düşük. 1600'lerde dolaşıyor burada. Burada 2300. Aslında o doktan da. Diyorum buranın görevi. Tamam, bu görevi hallediyorlar zaten. Şöyle kenti yönete tıklayalım bakalım. Böyle bir 10k dinar bayılalım buraya. Buranın bitmesine 27 gün var. Aslında şu garnizon kışlasını hiç basmamıza bile gerek yok da. Bunları bir tekrar sıraya sokalım biz. Ve buradan çıkalım. Bakıyorum Karakalat'ta bir sorun var mı? Buraya bakalım ilk önce tekrar. Bahis dolandırıcılığı diyor hala adam. Utanmadan. Ben senin kralınım lan. Ben seni idam ederim. Lol. Araç gereç gerekiyormuş.
Hayır.
Ne istiyor bu abimiz? Bakalım. Araç gereç 12 tane. Şimdi ticarete gir. Şuradan bir 37 tane daha dün gün alalım. Tepeye girip şu yünlerin hepsini bırak abi. Tamam da.
Allah Allah. Abi çok zarar ediyoruz ya. Refah çok düşük olduğu için maalesef burada ne üretiyorlar? Buz var, at var ve koyun var.
I am.
Bununla bir konuş. Paramız yetmiyor maalesef. Buradan bakalım. Şimdi Kuzey'de bir savaş açma vakti geldi ve geçiyor. Ama Kuzey'de savaş açma kısmını bir sonraki bölüme saklayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.